Arkadaşlar hepinize selamlar. Aranızda beni tanıyanlar var biliyorum ancak bu kanala yolunuz ilk defa düşüyorsa eğer adım Nur. Bugünün videosunda size Siren Head'in ürkütücü gerçeklerinden bahsediyorum. Bu videoyu benden o kadar çok istediniz ki sonunda hazırlamaya karar verdim. Ancak bugün anlattıklarımdan sonra orman ya da köy gibi ıssız yerlere giderken iki kere düşüneceksiniz sevgili arkadaşlarım. Ayrıca bugün sadece Siren Head'den bahsetmiyorum, birbirinden korkunç daha pek çok yaratıktan da bahsediyorum. Gerçekten keyifli bir video olacak arkadaşlar. O halde sözü daha fazla uzatmayalım. Eğer kendinize güvenli bir yer bulduysanız, ışıkları kapattıysanız ve yeterince cesursanız videomuz başlıyor. Sevgili arkadaşlarım, eğer bilmiyorsanız Siren Head bir korku sanatçısı olan Trevor Henderson tarafından yaratılmıştır. Kendisi aynı zamanda internet üzerinde gizemli, tuhaf ve korkutucu kriptitler yani yaratıklar yaratmasıyla tanınır. Bu arada ben kendisini ilgiyle takip ediyorum. Eğer merak ediyorsanız da hesaplarını açıklamalar kısmına bırakacağım. Aynı zamanda Siren Head iki farklı isme sahiptir. Bazı insanlar ona Siren Head yani siren kafa derken bazı insanlarsa lamba kafa der. Son derece uzun boylu, oldukça ince ve insana benzeyen bir yaratıktır. Vücudu mumyalanmış bir insanın cildine benzer ve tabii ki siren şeklinde bir kafaya sahiptir. Vücudu yarı mekanik, yarı biyolojiktir diyebiliriz arkadaşlar. Bu sirenler çeşitli sesler çıkartabilir. Bazen bir insanın sesiyle anlamlı cümleler kurabilir. Bazen radyodaki dalgaları yakalayıp radyodaki konuşmaları insanlara yansıtabilir. Ya da beyaz gürültü dediğimiz bir ses çıkartabilir. Ancak ne yaparsa yapsın çıkardığı ses son derece yüksektir ve insanların işitme duyusuna zarar verir. Arkadaşlar, Siren Head'in sesi en çok tornado siren sesine benziyor diyebiliriz. Ve eğer bu sesi duyduysanız ne kadar da korkunç olduğunu bilirsiniz. Ancak duymadıysanız da hemen buraya ekleyeceğim. Şimdi bu sesin Siren Head'den geldiğini hayal edin. Evet, kesinlikle ürkütücü. Siren Head'in vücudunda sesleri kaydedip tekrar çalmasına olanak sağlayan bir mekanizma olduğu düşünülüyor. Ve bu sayede kurbanlarının çıkardığı sesleri kaydedebiliyor. Arkadaşlar, böylece ondan kaçarken sevdiğiniz birinin sesini taklit edip sizi tuzağa düşürebiliyor. Örneğin ıssız bir yerde annenizin sizi isminizle çağırdığını duyabilirsiniz. Ancak sese yaklaştıkça bunun aslında anneniz değil Siren Head olduğunu fark edersiniz. Ayrıca bu yaratığın görünüşü ona kimin baktığına bağlı olarak değişebilmektedir. Gözleri olmamasına rağmen oldukça iyi görür.
Çoğu zaman hareketsiz durur ama çok hızlı hareket edebilme yeteneğine sahiptir. Ve hareket ettiğinde tamamen sessizdir, hiçbir ses duyamazsınız. Herkese farklı şekillerde göründüğü için bazen bir sokak lambası, bazen bir ağaç, bazen de belki bir mikrofon sistemi gibi bile görünebilir. Onun saldırısına uğrayan kişilerin gözlerinin ve kulak zarlarının kanlar içinde olduğu söyleniyor arkadaşlar. Bunun sebebi ise Siren Head'in son derece yüksek bir ses çıkartabilmesi. Yani çıkardığı ses dalgaları o kadar yüksek ve şiddetli ki insanların vücutlarında patlamaya benzer bir etki yaratabiliyor. Son derece güçlü olduğu için silahlar bile onun üzerinde işe yaramıyor. Genellikle ıssız yerlerde yaşadığı söyleniyor. Kalabalık şehirlerde ise neredeyse hiç görülmemiştir. Ancak onunla bir ormanda, küçük bir köyde, ıssız bir yolda ya da belki tarlada karşılaşabilirsiniz. Issız bir yerde bir sokak lambası görürseniz bunun muhtemelen Siren Head olabileceği söyleniyor. Arkadaşlar bunu şu şekilde düşünün. Oldukça ıssız bir yerdesiniz ve sadece bir tane sokak lambası var. Ve içten içe aslında o lambanın orada olmaması gerektiğini biliyorsunuz. Yani şüpheli bir durumdan bahsediyoruz. Eğer böyle bir şeyle karşılaşırsanız bu büyük ihtimalle Siren Head'tir. Bu yüzden çevrenize dikkat edin çünkü Siren Head kendini kamufle edebilir ve kelimenin tam anlamıyla her yerde olabilir. Sıradaysa yine oldukça ürkütücü bir yaratığımız var arkadaşlar. Ancak onun hikayesine geçmeden önce eğer bu tip içeriklere devam edelim diyorsanız yorumlara bir hayalet emojisi ya da hayır Nur daha farklı şeyler yapalım diyorsanız da yorumlara bir korkmuş surat emojisi bırakın. Ve eğer buraya kadar geldiyseniz videoyu beğenmeyi sakın ama sakın unutmayın. Trevor Henderson'ın yaratmış olduğu bir başka yaratık Lone Horse olarak bilinir. Lone Horse'un aslında bir kahraman olduğu ve kötü bir yaratık olmadığı söylenir. Çenesi olmayan bir at kafası görünümüne sahiptir ve solgun bedeni sonsuz uzunlukta görünür arkadaşlar. Şaşırtıcı olansa boynunu her hareket ettirdiğinde bir çatırdama sesi çıkartmasıdır. Ve boynunu bir parmak gibi bükerek istediği şekli oluşturabilir. Yani boynu normal bir hayvanın boynu gibi hareket etmez. Kelimenin tam anlamıyla garip şekillerde bükülür ve garip şekilde çatırdar. İlginç bir şekilde insanlar onun tarçın gibi koktuğunu söylüyor. Bu bilgiyi ilk duyduğumda beni gerçekten şaşırttı arkadaşlar. Antik mağara resimlerinde bile ona ait olduğu düşünülen çizimlere rastlanmıştır. Ve bu durumda onun çok eski zamanlardan beri var olduğunu ortaya koymaktadır. Az önce de söylediğim gibi tamamen zararsız olduğu ve aslında insanları yaklaşan tehlikelere karşı uyardığı söyleniyor. Yani bir insan bu yaratıkla karşılaşırsa bir felaket olacak demektir. Kısacası kötü bir şey olacaksa sizi uyarmak için gelir. Arkadaşlar kötü bir yaratık olmasa bile eğer onu görürseniz kesinlikle kötü bir şeyler olacak demektir. İnsanlar ona karşı olan sevgilerini ona bir elma sunarak göstermişlerdir. Ve ona bir elma sunulduğunda elma kararıp parçalanır. Bu da Long Horse'un hediyeyi kabul ettiğini gösterir.
İstediği zaman insanların rüyalarına girebilir ve boynuna çok uzun süre bakarsanız sonunda tamamen parçalanarak toz bulutuna dönüşür. Ancak bunun onu öldürmediği, tekrar geri dönebileceği söylenir. Bu arada Siren Head ve Lone Horse birbirinin varlığından haberdar gibi görünüyor sevgili arkadaşlarım. Biri kahraman, diğeri ise anti kahraman, yani birbirlerinin tamamen zıttılar ve muhtemelen birbirlerinden hiç hoşlanmıyorlar. Peki sizin favoriniz hangisi? Siren Head mi, Lone Horse mu? Ben kendi cevabımı yorumlarda sizinle paylaşacağım arkadaşlar. Sıradaki ürkütücü yaratığımızsa kırmızı odadaki adam olarak biliniyor. Bazıları ise ona kırmızı uzaydaki adam da diyebiliyor. Yani bu isimlerin herhangi birini duyabilirsiniz. Hikaye bir adamın tekrar ve tekrar kırmızı bir oda rüyası görmesiyle başlar. Rüyada bilinmeyen bir şehirde bir binanın arkasına gizlenmiş oda vardır. Odanın içinde ise baş aşağı duran tuhaf bir yaratık bulunur. Ve rüyayı gören adam anında bu yaratığın kötü olduğunu ve yaratığın asla bu kırmızı odadan çıkartılmaması gerektiğini anlar. Sonra adam uyanır ve rüya bu şekilde sonlanır. Kırmızı odadaki bu yaratığın vücudunda pek çok delik vardır ve baş aşağı bir şekilde tavandan sarkar. Elleri ve ayakları ise tam olarak görünmez arkadaşlar. Bu da aslında yaratığın duvarlardan geçebileceğini ima eder. Gerçekten ürkütücü bir görünümü vardır ve bu yaratık sadece bir rüyada görülmemiştir. Başka bir karşılaşmadaysa bu yaratık bir otobüsteki bir grup insana görünmüştür. Sayısı bilinmeyen insan topluluğu otobüste oturmak zorunda kalmış ve adamın otobüsün üstünden sürünerek geçmesini dinlemişlerdir. Yaratıksa onlara zarar vermek için otobüsten çıkmalarını beklemiştir. Bu onun otobüs penceresinden içeri baktığını ve insanları izlediğini gösteriyor. Arkadaşlar, hiç kimse bu yaratığın amacının ne olduğunu tam olarak bilmiyor ve bu hala bir sır olarak kalıyor. O yüzden bir gün onunla ilgili bir rüya görürseniz çok ama çok dikkatli olun. Bu da bir Trevor Henderson yaratığıydı ve bu adama kesinlikle bayılıyorum arkadaşlar. Umarım sizler de benim anlattıklarıma bayılıyorsunuzdur. Sevgili arkadaşlarım, eğer bu tip videolardan hoşlanıyorsanız sakın bir yere ayrılmayın. Çünkü bu kanalda sekiz yüzden fazla garip, gizemli ve paranormal videom var. Ayrıca eğer hala nefes alabiliyorsanız videoyu beğenmeyi ve yeterince cesursanız kanala abone olmayı unutmayın. O halde bir sonraki videoda görüşünceye dek korkuyla kalın.